Kardeşler, basiretli bir Müslüman Allah adına buğz ile ahlaksızlığı birbirine karıştırmaması lazım. Bunun ikisi birbirinden çok farklı şeylerdir. Kafir ve müşrik dahi olsalar, sizinle din konusunda savaşmadığı sürece onlara adil davranmanızdan, onlara iyilik yapmanızdan Allah razı olur. Yani bu men edilmiş bir şey değildir kardeşler. Ama ne yazık ki birçok asabi ruhlu insanlar, Müslümanlar kendisi gibi inanmadığından dolayı, kendisi gibi amel etmediğinden dolayı bu tip insanlara ahlaksızca davranıyor. Ve bunu da az önce ifade ettiğimiz gibi Allah adına buğz zannediyor. Allah adına bir tavır koyduğunu zannediyor. Halbuki bu yanlış bir şeydir kardeşler. Yani şunu asla unutma ki insanların şirki, küfrü, batıl yolda oluşları senin onlara ahlaksızca davranmanı gerektirmez. Müslüman her konuda basiretli olmalıdır. Şimdi her şeyden önce Rabbimizin Kerim kitabında buyurduğu gibi belki Allah sizinle onlardan kendilerine karşı düşmanlık besledikleriniz arasında bir sevgi bağı kılar. Allah her şeye gücü yetendir. Allah çok bağışlayandır, çok esirgeyendir. Allah sizinle din konusunda savaşmayan, sizi yurtlarınızdan sürüp çıkarmayanlarla iyilik yapmanızdan ve onlara adaletli davranmanızdan sizi sakındırmaz. Çünkü Allah adaletli davrananları sever. Allah sizinle din konusunda savaşmayan, sizi yurtlarınızdan sürüp çıkarmayanlara iyi davranmanızdan, onlara adaletli davranmanızdan sizi sakındırmaz, sizi men etmez. Çünkü Allah adaletli davrananları sever. Yani Müslüman karşı taraf ne olursa olsun adil davranması gerekir, ahlaklı davranması gerekir. Yine bir ayeti celile Allah ancak din konusunda sizinle savaşanları, sizi yurtlarınızdan sürüp çıkaranları ve sürülüp çıkarılmanız için birbirlerine arka çıkanları dost edinmenizden sakındırır.
Kim onları dost edinirse artık onlar zalimlerin ta kendileridirler. Mümtehine suresindeki yedi, sekiz, dokuzuncu ayeti cellelerinde gördüğünüz gibi Rabbimiz basiretli insanların, basiretli Müslümanların akıllı davranmaları, şuurlu davranmaları, adaletli davranmalarını emrediyor. Yani onların kafirliği, müşrikliği bizim onlara ahlaksızca davranmamızı gerektirmiyor. Hatta bu anlamda kendileriyle güzel bir diyalog kurup onlara bir şey dahi anlatılmıyor bu asabi ruhlu insanlarda. Halbuki peygamberin metodu neydi? Onun metodu, menheci neydi? Yani geldiği insanlar zaten şirk ve küfür içerisinde olan insanlardı. Onlara iyi davrandı, adil davrandı. Bizde böyle bir şey yok. Bizde direkt ahlaksızca davranmalar var. Hatta inan öyle insanlara denk gelmişizdir ki bunların mallarını gasp ediyor ganimet diye. Yani bu kadar dengesizlik, bu kadar ahlaksızlık olur mu? Ne olursa olsun kardeşim sen adaletli olman gerekir. Bakınız, rivayet edildiğine göre Abdullah İbni Amr radıyallahu anh için ailesi tarafından bir koyun kesiliyor. Abdullah İbni Amr eve girdiği zaman Yahudi komşunuza verdiniz mi? Yahudi komşuya verdiniz mi diyor o kesilen etten. Çünkü ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi duydum. O şöyle buyuruyordu. Cibril komşu hakkından bana o kadar bahsetti ki neredeyse komşuyu komşuya mirasçı kılacak zannettim. Komşunuzsa kardeşim, bu Yahudi olsun, Hristiyan olsun, ne olursa olsun, öyle mi? Komşunsa onun senin üzerinde bir komşu hakkı vardır. İnancı ne olursa olsun. Unutmayınız ki bizler inancımızla, ahlakımızla, davranışlarımızla da hiçbir şey konuşmasak da davetçi, tebliğci konumundayız. Yani bu davranışlarımız, bu ahlaki değerlerimiz bile inanın bir davettir, bir tebliğdir kardeşler. Ve unutmayın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yumuşaklıktan mahrum olan hayrın tamamından da mahrum olur diyor. Yumuşaklık herhangi bir şeyde bulunursa onu muhakkak ki zinetlendirir, güzelleştirir. Ama neyden de sökülüp alınırsa onu çirkinleştirir, kötüleştirir diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Yine başka bir hadis-i şeriflerinde muhakkak ki Allah her hususta ama her hususta rıfk ve yumuşaklık ile muamele etmeyi sever.
Öyleyse biz bize yakışanı yapmalıyız kardeşlerim. Biz bize yakışanı yapmalıyız. Bize tarif edilen bu mesajlar, bu anlatımlar Kur'an'ın, sünnetin tertemiz sayfalarındandır. Bize düşen bunlarla hareket etmemizdir kardeşlerim. Anlatabildim mi?